Uygur folklor araştırmaları alanında uluslararası üne kavuşan ve 2017 sonlarında ortadan kaybolmasından bu yana uluslararası alanda daha fazla ilgi gören Profesör Rahile Davut hakkında 4 yıldır Çinli yetkililer tarafından herhangi bir bilgi yayınlanmadı. Geçen hafta Xinjiang Üniversitesi ile bir telefon görüşmesi gerçekleştiren Özgür Asya Radyosu muhabiri Rahile Davut'un hapis cezasına çarptırıldığını ve şu anda hapis cezasını çekmekte olduğunu ortaya çıkardı. Ayrıca yetkililerin Xinjiang Üniversitesi'nde özel bir birimde bulunduğu öğrenildi. Sadece öğretim ve araştırma alanındaki başarılarıyla değil, aynı zamanda arkadaşları ve meslektaşları arasındaki güçlü adalet duygusuyla da yüksek itibar kazanan Profesör Rahile Davut, 2017 yılında Çinli yetkililer tarafından susturulmaya başlandı. 2017'nin sonunda Sincan Üniversitesi'nden Profesör Taşpolat Tayyip, Arslan Abdullah ve diğer önde gelen öğretmenlerle birlikte aniden ortadan kayboldu. Ajans France Press'e göre yaklaşık 50 Fransız milletvekili 29 Haziran'da parlamentoyu Çin'in Doğu Türkistan'daki Uygurlara yönelik baskıcı eylemlerini soykırım olarak sınıflandırmaya çağıran bir yasa tasarısını ortaklaşa sundu. Habere göre tasarı Fransız Parlamentosu Dışişleri Komisyonu üyesi Frédéric Dumas'ın başkanlığında sunuldu. Dumas tasarıyı tanıtırken önerinin 47 milletvekiliyle meclise sunulmasına karar verdik. Umuyoruz ki gelecekte daha fazla insan saflara katılacaktır, dedi. Tasarının Fransız parlamentosuna sunulmasında aktif rol oynayan Avrupa Uygur Enstitüsü Başkanı Dilnur, Fransız Uluslararası Radyosu'na yasanın onaylanmasının önemini anlatarak tasarının Doğu Türkistan'daki Uygurlar için önemli olduğunu, aynı zamanda diasporadaki Uygurlar için de itici güç olduğunu söyledi. Pakistan Mahkemesi Çinli sosyal medya uygulaması TikTok'un 8 Temmuz'a kadar askıya alınmasına hükmetti. Kararda TikTok'un hukuka, İslam'ın temel emirlerine ve Pakistan kültürüne saygı göstermediğine işaret edildi. Pakistan'da yerel basındaki haberlere göre Sindh Yüksek Mahkemesi'nde TikTok'un yaydığı ahlaksız ve müstehcen içerikler sebebiyle mağdur bir Pakistanlı'nın söz konusu sosyal medya uygulamasına karşı açtığı davanın duruşması görüşüldü. Mahkeme kararında TikTok'un daha önce mahkeme ve Pakistan Telekomünikasyon Ajansı nezdinde müstehcenlik yayan hesapların kapatılacağına dair verdiği sabit taahhüt ve güvencelere uymadığına dikkat çekildi. Ayrıca mahkeme kararında Pakistan Telekomünikasyon Ajansı'na 8 Temmuz'daki bir sonraki duruşmaya kadar TikTok'u askıya alması belirtildi.
Artan tüketim talebi, arttırılamayan üretim kapasitesi, aşırı sıcaklar ve kuraklık faktörleri birleşince Çin tarihinin en büyük enerji krizinin içine düştü. Dünyanın açık ara farkla en büyük elektrik üreticisi olan Çin'in tarihindeki en büyük enerji krizini yaşadığı belirtiliyor. Çin hızla artan elektrik ihtiyacını karşılamak için her sene elektrik üretiminde büyük bir artış sağlamak zorunda. Mepa News'in haberine göre Çin'in ihracatının büyük kısmını oluşturan sanayi üretiminin bu krizden zarar görmesini istemeyen ülke yönetimi evlere verilen elektrikte kota uygulamasına başladı. Çin Devlet Başkanı Xi Jinping, Çin Komünist Partisi'nin 100. kuruluş yıl dönümünde yaptığı konuşmada Çin'in diğer ülkelere tahakküm etmediğini söyledi. Xi, ABD'yi hedef aldığına inanılan konuşmasında ayrıca kimsenin Çin'e tahakküm etmemesi uyarısında bulundu ve edenlerin kafalarını büyük bir çelikten duvara çarpacağını kaydetti. Başkent Pekin'deki Tiananmen Meydanı'nda bir saat kadar konuşan devlet başkanı, modern Çin'de Komünist Parti'nin oynadığı rolü vurguladı ve ülkenin büyüme hikayesinde merkezi konumda olduğunu söyledi. Ayrıca halkı partiden ayırma girişimlerinin başarısız olacağını belirtti. Kutlamalar kapsamında savaş uçakları gösteri uçuşları yaptı, top atışları yapıldı ve şarkılar çalındı.